Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sevgili dinleyiciler, bugün sizlerle İslam dünyasının en kıymetli gecelerinden biri olan Kadir Gecesi'nin anlamını, faziletlerini ve bu gecede yapılacak ibadetleri derinlemesine konuşacağız. Kadir Gecesi'nin anlamı. Kadir Gecesi, Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı ve bin aydan daha hayırlı olduğu müjdelenen kutlu bir gecedir. Kadir kelimesi, güç, değer ve şeref anlamlarına gelir. Bu gece, Allah Teala'nın kullarına rahmet kapılarını sonuna kadar açtığı, günahları bağışladığı, duaların kabul olduğu çok özel bir gecedir. Kadir Gecesi Kur'an'da nasıl anlatılır? Kadir Suresinde Rabbimiz buyuruyor: Şüphesiz biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. O gece melekler ve ruh, Rablerinin izniyle her iş için inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenliktir. Bu ayetler Kadir Gecesi'nin kıymetini anlatan ilahi mesajlardır. Kadir Gecesi'nin faziletleri birinci bin aydan hayırlı olması. Bu gece yapılan ibadetler, içinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 ay boyunca yapılan ibadetlerden daha hayırlıdır. Bu, yaklaşık 83 yıl 4 aya denk gelir. İkinci meleklerin yeryüzüne inişi. Bu mübarek gecede melekler ve Cebrail aleyhisselam yeryüzüne iner. Bu iniş, yeryüzüne bereket, rahmet ve huzur getirir. Üçüncü günahların bağışlanması. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Kadir Gecesini iman ederek ve sevabını umarak ihya eden kişinin geçmiş günahları affedilir. Kadir Gecesi'nde yapılması tavsiye edilen ibadetler: birinci namaz kılmak. Bu gece nafile namazlar kılınmalı, farz namazlar eksiksiz eda edilmeli ve kaza namazları da ihmal edilmemelidir. İkinci Kur'an-ı Kerim okumak. Kur'an-ı Kerim bu gecede indirilmeye başlandığı için Kur'an okumak ve anlamını tefekkür etmek çok faziletlidir. Üçüncü dua ve zikir, bu gece dualar kabul olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe radıyallahu anhaya şu duayı öğretmiştir. Allahümme inneke afüvvün tuhibbül afve fa'fu anni. Anlamı: Allah'ım, sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Dördüncü sadaka ve yardım. İhtiyaç sahiplerine yardım etmek, sadaka vermek, kalpleri sevindirmek bu gecede çok sevaptır. Beşinci tevbe ve istiğfar. Samimi bir şekilde pişmanlık duyup tövbe etmek ve istiğfar etmek kalbin arınmasına vesile olur. Altıncı salavat getirmek. Bu gece boyunca bol bol salavat getirilmeli ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam gönderilmelidir. Kadir Gecesi'nde kalben yenilenmek.
Bu gece geçmiş bir yılın muhasebesini yapmak, kırgınlıkları sona erdirmek, affetmek ve helalleşmek için de fırsattır. Manevi arınma ve kalp temizliği Kadir Gecesi'nin önemli boyutlarındandır. Kadir Gecesi ve sosyal sorumluluk sadece bireysel ibadet değil, toplumsal sorumluluklarımızı da hatırlamalıyız. Aile içi huzur, komşuluk ilişkileri, yardımlaşma ve paylaşma bu gecenin manevi atmosferine uygun davranışlardır. Kadir Gecesi ve Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı bu gecede Kur'an'a yönelmek, onun rehberliğini hayatımıza yansıtmak, yeni bir başlangıç yapmak bizler için büyük fırsattır. Bu gecenin son saatleri duaların en çok kabul olduğu anlardır. Seher vaktinde dua etmek, gözyaşı dökmek ve Rabbimize kalpten yönelmek bizleri huzura kavuşturur. Kadir Gecesi, affedilmenin, arınmanın, manevi huzurun kapılarının sonuna kadar açıldığı kutlu bir gecedir. Bu geceyi en iyi şekilde değerlendirmek için namaz kılalım, Kur'an okuyalım, dua edelim, zikir çekelim, sadaka verelim, tevbe edelim ve kalbimizi temizleyelim. Rabbim bu mübarek geceyi hepimiz için hayırlara vesile kılsın. Kadir Gecesi'nde nasıl ibadet edilmeli? Kadir Gecesi'ni en güzel şekilde değerlendirmek için yapılması tavsiye edilen ibadetler. Birinci tefekkür ile başlamak. Öncelikle bu geceye kalben hazırlanmak gerekir. Sessizce oturup geçmişimizi gözden geçirmeli, pişmanlıklarımızı düşünmeli ve Rabbimize yönelerek affedilmek için niyet etmeliyiz. Kalpten bir samimiyetle, "Ya Rabbi, sen affedicisin, beni de affet" demek bu geceye güzel bir başlangıç olur. İkinci abdest alıp ibadete niyet etmek, temizlik, hem maddi hem manevi olarak bu geceyi karşılarken çok önemlidir. Abdest almak, bedenimizi ve ruhumuzu arındırmanın ilk adımıdır. Ardından 2 rekat tahiyyetül mescid ya da nafile namazı kılmak, Rabbimizin huzuruna saygı ile çıkmamızı sağlar. Üçüncü Kur'an-ı Kerim okumak ve anlamını düşünmek. Kadir Gecesi, Kur'an-ı Kerim'in indirildiği gecedir. Bu nedenle Kur'an okumak, onun üzerinde düşünmek ve ayetlerin anlamını idrak etmek çok kıymetlidir. En azından Kadir Suresi, İhlas Suresi, Felak ve Nas sureleri okunmalıdır. Dördüncü, bolca dua etmek. Bu gece duaların kabul olduğu gecedir. Dünya ve ahiret için, ailemiz ve sevdiklerimiz için, ümmeti Muhammed için bolca dua etmeliyiz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği şu duayı mutlaka okumalıyız. Allahümme inneke affüvvün tühibbül affe fa'fü anni. Anlamı: Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Beni de affet. 5. Nafile ve tesbih namazı kılmak. Bu gecede nafile namazları artırmak, özellikle tesbih namazı kılmak çok sevaptır. Tesbih namazı, kişinin günahlarına kefaret olur ve kalbini huzurla doldurur. 6. Zikir çekmek, Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, Estağfirullah gibi zikirleri yüzlerce defa tekrar etmek kalbi arındırır. Özellikle istiğfar ve salavat getirmek unutulmamalıdır. 7. Sadaka vermek ve iyilik yapmak. Kadir Gecesi'nde yapılan sadakanın ve iyiliğin karşılığı kat kat fazladır. Mümkünse fakirlere yardım etmek, yetimlerin başını okşamak, çevremizdekilere iyilik yapmak gerekir. 8. Tevbe etmek ve kendini affettirmek. Bu gece geçmiş günahları temizlemek için büyük bir fırsattır. Gözyaşıyla edilen içten tövbeler Rabbimizin affına vesile olur. 9. Aile ile birlikte dua etmek, ailece bir araya gelip toplu dua etmek, birlik ve beraberlik içinde Allah'a yönelmek manevi atmosferi güçlendirir. 10. Sessizce Allah'a yönelmek ve kalben yenilenmek. Son olarak, gecenin son saatlerinde sessizce oturup Allah'a kalpten yönelmek, içtenlikle halimizi anlatmak ve yeni başlangıçlara niyet etmek ruhumuzu hafifletir. Sonuç: Kadir Gecesi, bağışlanma, af, arınma ve yeni başlangıçlar için kapıların ardına kadar açıldığı kutlu bir gecedir. Bu geceyi ibadet, dua, Kur'an, zikir ve iyilikle geçirmek, kalben huzura kavuşmanın anahtarıdır. Rabbim bu mübarek gecede yapılan bütün duaları kabul eylesin.